Arkadaşlar merhaba. İş Bankası'nın bilançosuna bakacağız. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu baktığımız bilanço konsolide. Soloya bakmıyoruz biz. Hiçbir bir hissenin solo bilançosuna bakmıyoruz. Eğer tek açıklıyorsa, solo açıklıyorsa zaten bakıyoruz. Onun dışında konsolide bilançoya bakıyoruz. Çünkü siz konsolide bilançoya ortaksınız arkadaşlar. Tabii bu sanayi şirketi olmadığı için nakit döndürme süresi falan yok bunun. Ee, burada ne var arkadaşlar? Net borçtan başlayacağız. Faaliyetleri anlatacağız. Yabancı para pozisyonu bir önceki çeyrek on yedi milyar dört yüz yirmi altı milyon eksideymiş. Şu anda on üç milyar iki yüz yirmi sekize e, düşmüş. Ee, öz kaynakların yüzde üç nokta elli beşi. Dolayısıyla bu oran ciddi bir oran değil arkadaşlar. Dövizin yukarı ya da aşağı gitmesi şirketi çok fazla etkilemez. Gelelim hasılata. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde otuz yedi altmış dokuz hasılat yaparken şu anda bu oran elli bir doksan altıya yükselmiş. Bir önceki çeyrek kırk sekiz yetmiş sekizmiş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Özellikle geçen seneden iyi olmuş. Tamam, hasılatı artmış. Onu e, bir kenara yazalım. Gelelim FAVÖK'e. FAVÖK'te yedi nokta birden, şunu da açayım şöyle, yedi nokta birden dört nokta doksan üçe gerilemiş. Bir önceki çeyrek iki otuzmuş. Bu da geçen senekinden bir hayli düşmüş. Bir öncekinden iyi. Yani hasılatta artma olmuş ama FAVÖK ona ayak uyduramamış bir yılda arkadaşlar. Gelelim net kâra. Net kâr bir önceki çeyrek sekiz nokta ikiymiş. Şu anda üç nokta on dört, bir önceki çeyrek bir altmış yediymiş. Bu da geçen senekinden oldukça haydi aşağıda, bir öncekinden iyi. Şimdi şöyle kabataslak bakarsak geçen yıl kendisiyle aynı dönemde ne yapmış? Bakın FAVÖK geçen yıl on yedi yedi yüz sekiz, şu anda on altı yedi yüz altmış beş. FAVÖK geçen yıla göre azalmış. Net kar yirmi milyardan on milyara düşmüş. Değil mi arkadaşlar? Bak net kar da düşmüş. E, FAVÖK da düşmüş geçen yıla göre. E, yıllık bazda kırk beş milyar altmış bir milyar dokuz yüz yirmi dokuz milyon FAVÖK kırk beş milyar beş yüz otuz altı milyon net kar üretmiş. Peki başarı ne? yüzde on beş öz kaynakların bir yılda. Peki arkadaşlar şimdi bu bunu ne, neyle yapmış? Ee, yüzde on beşi. Bakın arkadaşlar.
Bu yüzde on beşi neyle yapmış? İşte gördüğünüz gibi üç yüz üç e, milyarla yüz on beş milyar e, kar yapmış. yüzde on beş kar yapmış. Eğer bunu, bu parayı, bu öz kaynakları gidip başka bir bankaya yatırsaydı yüzde elli dörtten yüzde elli diyelim, ne yapacaktı? yüz elli milyar kar yapacaktı. Değil mi? Başka bir yan bankaya yatırsaydı, ama kendisi ne yapmış? yüzde on beş, kırk beş milyar. Yani yüz milyar ortada yok değil mi? Olaylara böyle bakarsak daha iyi olur. Yoksa kar etmiş mi? Etmiş, kırk beş milyar, kırk milyon kar etmiş. E üç yüz milyar bana ver, ben gidip bankaya yatırsaydım yüz elli milyar kar ederdim. Senden çok daha iyi olurdu. Meseleye böyle bakmak lazım. Tabii bu beklentilerin üstünde geldi falan filan goy goyla hisseyi yukarı sürdüler arkadaşlar. Bakalım çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen sene yirmi nokta yetmiş üçten dokuz nokta otuz ikiye gerilemiş. Bir önceki çeyrekten iyi, Allah var şimdi. Ama bunun da altı nokta otuz sekiz yeniden değerlendirmeden geliyor. Geçen sene de yüzde on üç yapmış değerlendirme. Ee, sonuç itibariyle geçen senekinden kötü. Aynı çeyreğiyle. Devam edelim. Yıllık büyüme geçen sene kırk yedi nokta sekizden yirmi bir nokta yedi gerilemiş. Bir önceki çeyrek otuz dörtmüş. Bu her iki çeyrekten de kötü bir performans olmuş. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı bir otuz beşmiş, şu anda yedi doksan iki. En düşüğünün beş nokta seksen yedi katı yukarısında. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır otuz birmiş. O da pandemi zamanında oldu. Şu anda sıfır doksan yedi, o da en düşüğünün üç nokta on iki kat yukarısında. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi beş otuz üç, oldukça yüksek bir rakam. Bunun ikiyi geçmemesi lazım. Hakkı da bir seksen beştir arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Faiz de eşittir çünkü. O zaman faiz de eşit olur. Fiyat hareketine bakalım. Zirve fiyatı on yedi yetmiş yedi. Zirvesinden yüzde on sekiz nokta sekiz aşağıda. Bir yıl önce on lira seksen altıymış. Oradan da ancak yüzde otuz iki prim yapabilmiş. Enflasyon yüzde altmış olsa enflasyonun yarısı kadar prim yapmış. Bu bilanço geldiğinde çok beğenilen bilanço on üç nokta altmışmış. Oradan yüzde altı nokta bir prim yapmış. Şu anda fiyatı on dört kırk üç arkadaşlar. Şimdi bu mevcut bilançoya göre bir değerlendirme yapacağız. Bir de e, geleceği tahmin edeceğiz. Evvela mevcut bilançoya göre bu fiyatı bu bunu sürdürürse e, ne olması lazım değil mi?
Şimdi defter değerimiz on dört doksan bir, onu yirmi bir nokta yedi oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancınız üç lira yirmi yedi kuruş. Şu anda ne veriyorsunuz? on dört kırk üç. Bunu götürüp faize yatırırsanız yedi lira yetmiş dokuz kuruş para kazanacaksınız. Yani alternatif getiri şirketin getirisinin iki nokta kırk bir katı. Burada bir lira var şirkette, faize koysan iki lira kırk bir kuruş para verecekler. Bunun eşit olabilmesi için ya öz kaynak büyümesinin en az elli iki nokta üç olması lazım. Bakın öz kaynak değiştirelim. Gördüğünüz gibi ne oldu? Şirketin getirisi yükseldi. Öz kaynakları büyüdüğü için faiz getirisi eşit oldu. Biz de o zaman on dört kırk üç anasının ak sütü gibi helal diyecektik. İkinci koşulumuz. Peki ya fiyat beş doksan sekiz olsaydı? Ya ne yaptın, o kadar olur mu? Olmuş işte zamanında. Değil mi? Zamanında olmuş. Kopyalayıp fiyatımızı değiştirelim. Bakın yine şirketin getirisiyle yıllık faiz getirisi eşit oldu değil mi? bir oldu. Ha. Demek ki iki tane koşul varmış. Birincisi ya öz kaynaklarını yüzde elli iki büyütecektin, bu fiyatı hak edecektin. İkincisi büyütememişsin. beş doksan sekiz senin hakkın. Nasıl oluyor bu? Varlıkları on beş lira sen beş altı lira veriyorsun yani. Neredeyse işte yarısını veriyorsun falan. Yarısından az. Arkadaşlar bu İş Bankası'na biçilen değer değildir. Soyut kavramdır bu. Getiriler üzerinden değer biçiyoruz. Getiriler üzerinden. Belki de İş Bankası'nı komple satmaya kalksan kimse bu fiyata vermez. O ayrı bir şey. Ama biz geçici bunun sahibiyiz. Kalıcı değiliz. Sonsuza kadar böyle yapmayacağız. Ya şirketin getirisinden faydalanacağız. Paramız var. Şirkete mi yatıralım yoksa alternatif bir getiri mi bulalım? İşte bütün mesele ona göre biz değer biçiyoruz. Soyut bir kavram. Şimdiye kadar geçmişi anlattık. Bir de geleceğe bakalım ne olacakmış. Evet. Evvela bakalım ne kadar hata yapmışız, ne tahmin etmişiz, ne gelmiş. Ona bakacağız. Evet arkadaşlar. Tahmin bizim benim tahminim on beş otuz beş e, defter değeri. Ancak gerçekleşen defter değeri on dört doksan bir, benim tahminimden iki nokta dokuz aşağı gelmiş. Evet, yüzde iki nokta dokuzluk bir tahminimden aşağı gelmiş.
Şimdi defter değeri on dört doksan bir. Ben bir sonraki çeyrek yine on altı altmış bir bekliyorum. Çeyreklik öz kaynak büyümesi beş kırk bir. Ben orada bir şey değişmeyecek diyorum. Ama böyle giderse değişecekmiş gibi sanki bu sefer de tutturamayacağız. Fiyat on dört lira kırk üç kuruş. Benim bulduğum değer altı lira yirmi bir kuruş. Bu değer nedir? yetmiş dört gün sonraki değer. Şu anki değer de değil. Ya ne diyorsun falan filan işte bu fiyatlara gelir mi falan. Ya o gelmiş ya defter değerinin üçte birine. Böl bunu üçe on beş olsa beş lira. Gelmiş işte bak beş liranın altını görmüş. Yani oraya gelmez buraya gelmez falan ben bilmem arkadaşlar. Fiyat hakkında hiçbir öngörüm yok. Fiyat altı liraya gelir. Yok yirmi yediye gitmez, elli yediye gitmez ee, diye e, boş boy goy goy yapmayacağım arkadaşlar. Ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Değer alır satıyorum. Değer. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif getirili olan korelasyonu sonucu çıkan rakama ben değer diyorum. O da gelecekteki değerim altı lira yirmi bir kuruş. Orada da yetmiş dört günlük faiz var içerisinde. Dolayısıyla burada değer yatırım açısından doğru bir karar olmaz. Neden? Bu şirkete yatırırsan bak on dört doksan birin sana kazandıracağı sıfır altmış beş kuruş. Ama sen on dört kırk üçü buna verdiğin parayı faize yatırsan bir lira elli sekiz kuruş kazanacaksın. Dolayısıyla alternatif getiri hala şirketi dövüyor. O zaman ne diyoruz? Olmamış, olmamış, olmamış. E piyasa çok beğenmiş. Benim hiç umurumda değil piyasanın ne beğendi. Önemli olan ben. Ben beğendim mi? Ben beğenmedim. Neden beğenmedin? Niye? Ne oldu? Hayırdır? Sen beğenmiyor musun işte kırk beş milyar para? Ya ver bana üç yüz milyar parayı. Ben yan bankaya yatırayım. yüz elli milyar versin. Niye beğeneyim kırk beş milyar ya? Aynı parayla üç katı para kazanacakken niye gidip bunu beğeneyim ki? Bunu beğenmem için bunun alternatif getiriyi dövmesi lazım arkadaşlar. Dövememiş. Onun için beğenmiyorum. Bundan sonra karar sizin, alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Tuşa sen basıyorsunuz. Ben basmıyorum. Dolayısıyla sorumluluk da size ait. Ben naçizane kendi fikirlerimi, kendi bakış açılarımı sunuyorum. Kimseye al, sat, tut demiyorum. İsteyen istediği gibi yapar. Zaten fiyat hakkında da hiçbir yorum yok. Yok. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.